Hunca Life'dan Kashmir Gold Glowing Serum. En değerli hazineniz cildinize 24 karatlık bir dokunuş armağan edin. Hunca Life Kashmir Gold 24 karat altın parçalı cilt serumu ve primer. İçerisine 24 karat saf altın serpiştirilmiş Kashmir Gold Serum, cildinizin altın gibi pırıl pırıl ışıldamasını, aydınlık ve homojen bir görünüm kazanmasını destekler. Sodyum PCA, sodyum hyaluronate ve üzüm çekirdeği içerikli formülüyle cildinizin günlük nem ihtiyacını karşılamaya yardımcı olur. Cilde enerjik ve taze bir görünüm kazandırarak cildinizi uzun soluklu makyaja hazırlar, makyajın uzun süre kalmasını destekler. Fondöteninizin kalıcılığını artırır, böylece leke ve siyah nokta gibi sorunların daha iyi gizlenmesine yardımcı olur. Güzellik uykusuna yatmış hissi vererek cildinizi dinlendirir ve yenilenmesini sağlar. Kashmir Gold Glowing Altın Serum tüm cilt tipleri için uygundur. Hücre yenilenme sürecini artırarak cildin genç kalma süresini uzatmaya yardımcı olur. Kan dolaşımını hızlandırarak kolajen kaybını en aza indirger. Daha sıkı, pürüzsüz ve canlı bir doku oluşumuna destek verir. Cildi serbest radikallerden korur ve uzun süreli nemlenme sağlar. Üzüm çekirdeği içindeki vitaminler, mikro ve makro elementler sayesinde cildin sarkma sürecini geciktirmeye yardımcı olduğu bilinmektedir. Bilinen en iyi antioksidanlardan biridir. Üzüm çekirdekli formülüyle Kashmir Gold altın parçalı Glowing Serum, cildin nemlenmesine yardımcı olur. Cilde parlaklık ve bebeksi bir doku kazandırmayı destekler. İçeriğinde bulunan sodyum PCA ile vücudun su kaybını önleyerek nem düzeyini dengelemeye yardımcı olur. Aynı zamanda yaşlanma karşıtı etkisiyle vücudumuzda bulunan PCA miktarı azalmakta olduğunda bu eksikliği karşılamayı destekler. Sodyum hyaluronate diğer nemlendiriciler gibi yağlılık hissi vermez ve cildi nemlendirir. İçeriği sayesinde güneşin verdiği zararları tamir ederek daha canlı bir cilt görünümünü destekler. Altın gibi pırıl pırıl ışıldayan bir cilt için Kashmir Gold Serumu dilerseniz makyajınızdan önce makyaj bazı olarak, dilerseniz cildinizi temizledikten sonra serum olarak kullanabilirsiniz. Bir miktar jeli alarak parmaklarınız yardımıyla yüzünüze masaj yaparak uygulayın. Makyajınızı uygulamadan önce birkaç dakika bekleyin. En değerli hazineniz cildinize 24 karatlık bir dokunuş armağan edin.